Coğrafyalarında olan bitenin masaya yatırıldığı ve mevcut sorunların çözümü için arayışların dile getirildiği yirminci Müslüman Topluluklar Birliği Konferansı önemli konuşmalara sahne oldu. İlk oturumlarda Mısır, Malezya, Endonezya ve Ürdün'den temsilciler ortak adımlar için görüşlerini paylaştı.
يقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم بعد،
Dünyanın önemli İslami hareketlerinden biri olan Müslüman Kardeşlerin Genel Başkan Yardımcısı Cuma Emin, Mısır'daki son duruma ilişkin bilgi vererek ilahi vahiy ve hadislerde işaret edilen birlik düşüncesine vurgu yaptı.
ومن هنا فإن هذه الوجوه الطيبة.
Cuma Emin'in ardından kürsüye gelen Malezya İslam Partisi Genel Başkanı Abdulhadi Awang, Milli Görüş Lideri merhum Necmettin Erbakan'ın bıraktığı mirasın Müslümanların sorunlarını çözmek adına en önemli çalışmalar olduğuna dikkat çekti.
والقرآن علمنا بقوله تعالى: تلك الأيام نداولها بين الناس.
Endonezya'dan kongreye katılım sağlayan Lutfi Hasan İshak ise İslam dünyasının batının dümen suyuna gitmeyecek liderler yetiştirmek durumunda olduğunu ve bu konuda kendilerinin her türlü göreve hazır olduğunu ifade etti.
وهذا الذي سأقوله أمامكم أيها السادة والشيوخ.
Kuveyt temsilcisi Mustafa Tahan ise tüm konuşmasını Milli Görüş lideri merhum Erbakan Hoca'nın hayatına ayırarak onun çağımızdaki Müslümanlara tüm yaşamıyla örneklik teşkil ettiğini söyledi.
كنت على اتصال بمدير مكتبه.
Daha sonra heyetin huzuruna çıkan Ürdün İslami Amel Partisi Genel Başkanı Hamz Mansur ve Lübnan İslam Toplumu Başkanı İbrahim El Mısri de Müslüman ülkelerin oluşturması gereken birliğe atıfta bulundular.
ويركزون الجهد على أن يحقق أكبر قدر من الإنجاز.